Ya zorlama kanka, gözünü seveyim ya. Ya ne zorluyorsun, ne zorluyorsun ya. Bezdirdiniz bu oyundan, bezdirdiniz ya. Allah Allah. Gel gözünü seveyim ya. Sanki yaşayacaksın, yaşayacaksın da. Allah'ın işsizleri sizi. Aldılar sizi. Sen beni kesebileceğini mi sanıyorsun ha? Adamı öldürdük. Bir tane daha geliyor. Evet, hile. <laughs> Hile koruması da işe yaramıyor şu anda. Hile koruması 2-3 aydır var. Hile koruması 2-3 aydır olmasına rağmen hala bir şey yapılmamış. Hileler var ya. CraftRise'da şu anda şey şansınız yok. X admin mesela. Merhaba X admin. Sunucuda şöyle şöyle sıkıntılar var. Okey bakarız falan diye. Benle kimse iletişime geçmediği için benim bu videoyu, bu bilgiyi bu kanalda vermek zorundayım yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Bir şeyler yapılması mesela gördüğünüz gibi 25.000 puan adam, 26.000 puan. Senin adının bu sunucuda, kusura bakmayın gösteriyorum ama senin bu sunucuda barınmaman gerekiyor.
Bu videoda CraftRise'ın artı ve eksi yönlerini konuşuyoruz ve genelde eksi yönlerine dikkat ediyoruz. Eleştireceğim kısımlar var ve bugün bundan bahsetmek istedim. Bir ayda neden video gelmiyor? Bundan bahsedeceğim. Biraz daha söylediklerime kulak vermenizi isterim. Eğer destek olmak isterseniz videoyu Discord'larınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun dikkat çekmesini isterim. Video sunucunun daha iyi hale getirilmesi için çekilmiştir. Yanlış yerlere çekmeyelim.
Selamlar millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümündeyiz. Bugün SG'de değilim çünkü saat gece 12. SG'de şu an oynayan 50 kişi falan var ama lobiler dolmuyor maalesef. CraftRise videosu neden gelmiyor? Bundan bahsedeceğim. Aslında konumuz bu olacak. Ölsem de ölmesem de konuşmaya devam edeceğim. Maksat oynarken podcast tadında oyunu oynamak yani. Sonradan klip koymak yerine ben de biraz PvP atmak istiyorum. Çünkü biraz özledim. Benim için de antrenman oluyor işte. Öncelikle video çekmememin ağır sebeplerinden biri hitler, kitle. Şu ikisinden bahsedeceğim. Hitler derken yanlış <laughs> anlamayın. Hit yani hitler arkadaşlar. Bir saniye, şu an iyi oynuyorum ama <laughs> iyi oynuyorum diye hitleri yine şey yapacağım yani. Eleştireceğim. Bir saniye. Adamı öldürdük. Bir tane daha geliyor. Evet, hile. <laughs> Üçüncü sebeplerden biri de hile <laughs> arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hit, ondan sonrası kitle ve hileler. Öncelikle Survival Games'te oynanış çok kötü. Bug'lar var. Ondan sonrasında olta çok kötü. Yani duo giriyorsunuz genelde. Duo oynanıyor. Duo da arkadaşlar siz iki tek ya solo girdiyseniz eğer soloda ikili takıma karşı şansınız olmuyor. Makro açmanız lazım. Öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ve ben makro açmak zorunda değilim yani. Bu yasak olan bir şey normal şartlarda. Mesela oltam varken oltasız bir adama mesela şu an vuramadım gibi kimseye adam akıllı. Oltasız bir adama vuramıyorken mesela benim oltam var, olta diyorum, ona rağmen o adam bana vurabiliyor. Bazen de tam tersi oltasız bir adam bana hiç dokunamıyor mesela. Yani böyle değişik bir hit var ama hatalı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani kesinlikle anlayabiliyorsunuz. Hitler çok güzel diyen arkadaşlar varsa, eğer çevrenizde hitler mükemmel diyen biri varsa bilin ki makrodur, işine geliyordur. Makrolardan kastım nedir arkadaşlar? Makro şunlardır. Blok makrosu, olta makrosu, yine hile bu arada.
Süper. Ondan sonrasında ise olta makrosu, sol tık makrosu gibi gibi bunlar makrodur ve makronun her türlüsü hileye giriyor arkadaşlar. Bunlar da client hileleri, direkt hile açıyorlar. Ya bu şartlarda oyun oynamak çok zor. Video çekmek de imkansız. Neden video çekeyim ki yani? Ben eğlenmek için giriyorum. Eğlenirken de video çekip onu yayınlamak istiyorum. Zaten genelde hem eğlenmek hem de bir şeyler öğretmek istiyorum size videolarda. Ama maalesef ki bu durumlarda, bu şartlarda CraftRise'da video çekmek mümkün değil. Evet, video çekmeyi hemen Disguise aldıktan bir süre sonra bıraktım ama cidden video çekecek keyfim yok ve ben tamamen bırakmıyorum. Sadece ara verdim yani. Düzeltirlerse gelirim ama düzeltmezlerse video çekmenin bir anlamı yok. Zaten hani topu topuna 100 kişi oynuyor SG'yi. SG'den bana gelecek izleyici sayısı toplamda kaç yani? İzleyici sayısı da gelmiyordu zaten. Evet, emek verebilirim. Yani emek verebilirim değil. Emek veriyordum zaten. Her videoma emek veriyorum zaten. Elimden geldiğince videomu beğenen çok fazla arkadaşlarımız var. Hepinize çok teşekkür ederim ama düzenli video atabilirim. Ama düzenli video atmak için de benim girdiğim ortamda, olduğum ortamın bana eğlence katması gerekiyor. Çünkü bir maddi geliri yok yani. CraftRise şu anda SG oyuncularını sallamıyor. Bunu görüyorum ben. SG oyuncularına karşı yok biz hitleri düzelteceğiz ya da hitlerin hiçbir farkına değiller. Ya da kitlerin farkına değiller mi? Hadi hitleri geçtim. Hitler hit düzeltilmesi gereken bir şey. Diyelim bunun farkındalar, çalışma yapıyorlar ki yapmıyorlar. Yani bildiğim kadarıyla duyuru falan filan almadım ya da çevremden bilgi gelmedi bana. Kitle bok gibi abi. Küfür yasağı var. AMK yazdığınız zaman 3 gün mute yiyorsunuz otomatik. Gel gidelim ki insanlar sansürleyerek dini şaka maka yapabiliyorlar. Böyle bir gariplik var. Adam öldü bu arada. Nasıl ölmedin la? Dini şaka falan yapabiliyorlar ve bu sisteme yakalanmıyor yani. Ama ben o adam beni toksiklerken toksikliyor mesela beni. Ama ona karşı bir şey yapamıyorum. Mesela toksik bir adam var. Adam SG'de 20.000 puan falan mesela. O adam nasıl hala ban yemedi? Mesela bu hile nasıl hala oyunda? Hani buna karşı bir şeyler yapılması, mesela gördüğünüz gibi 25.000 puan adam, 26.000 puan. Senin adının bu sunucuda, kusura bakmayın gösteriyorum ama barınmaman gerekiyor. CraftRise'da şu anda şey şansınız yok. X admin mesela. Merhaba X admin. Sunucuda şöyle şöyle sıkıntılar var. Okey bakarız falan diye. Benimle kimse iletişime geçmediği için benim bu videoyu, bu bilgiyi bu kanalda vermek zorundayım yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Sonuçta ben burada tecrübelerimi aktarıyorum yani herkese. Adam 26.000 puan. Bak ben kaç yıldır oynuyorum değil, bu hesap yeni. 553 puanım var. Adam 26.000 puan. Aramızda dağlar kadar fark var. Adam sınırsız banlanması gerekiyor adam, anladın mı? Ve banlanmamış. İşte SG'de ben de şu böyle şeylere çok fazla maruz kaldığım için hani ben sadece SG için giren bir insanım. Ara sıra Bed Wars, Skywars. Ama hani ben bu kitleyle aynı sunucuda olmak istemiyorum. Ve bunları engellemek zor değil abi ya. Gerçekten değil. CraftRise'ın dışında söylüyorum, örnek veriyorum, ortaya olarak söylüyorum. Ben eğer Minecraft gibi işte Kırık bir oyunla, bu kadar oyunla modere edemiyorsam sıkıntı var demektir. Gerekirse bütün kelimeleri yasaklarım. Ben o sunucuda küfür ettirmem. Burada 13-12 yaşında çocuklar da oynuyor. Onlar nasıl kötü etkileniyor yani? Bu açıdan da bakmamız gerekiyor. Sadece tek açıdan bakamazsınız. Tek açıdan cidden bakamazsınız. Bu sunucuda oynayan çocuklar, 12-13 yaşında çocuklar chat'i okuyorlar yani. Discord sunucularına girelim. Discord sunucularına zaten moderasyon çok yapıyorlar. Ona rağmen Discord sunucularında çok fazla toksik doluş. 16-21 yaş arası, 24 yaş arası troll insanlar geliyor 12 yaşında çocuğa sövüyor mesela. Hadi onları geçtim. Oralar modere ediliyor zaten. Hani modlar falan var ama sunucu, yani oyun sunucusu bariz sıkıntılı şu anda. Ben bir ay sonra girdim mesela SG oynamaya. Bir ay sonra hatta Skywars'ta videoda gördünüz. Neyse, kitleyi geçtik. Hileler maalesef çok fazla var. Hile koruması getirmişlerdi. Hani şu arkamda ara sıra gördüğünüz uçan arkadaş var ya. Hile koruması da işe yaramıyor şu anda. Hile koruması 2-3 aydır var. 2-3 aydır olmasına rağmen hala hileler var yani. Abicim bu sunucu zamanında 10.000 20.000 çekmiş bir sunucu değil mi? Yani hani bu sunucu şu an ünlü olan birçok YouTuber barındırmış bir sunucu değil mi yani? Bed Wars'ta 2000-3000 çeken bir sunucu değil mi? Binlerce para kazanıyor bu sunucu, anladın mı? Aylık olarak binlerce geliri var bu. Allah aşkına bir hile koruma satın alın yani. Herkese hakkını söylerim arkadaşlar. Ama bu video bir şey değiştirir mi bilmiyorum. Şu anda zaten muhatap oldukları bir YouTuber var mı onu da bilmiyorum. YouTuber yok sunucuda adam akıllı. Ben sadece bu kitleme konuşmak istedim. Neden işte CraftRise videosu gelmiyor? Neden Skywars videosu gelmiyor? Neden SG videosu gelmiyor? Sebebi bu. Kaç yaşına geldim yani? 20 yaşına gireceğim. 20 oldum. Hatta 20 yaşında hala MC oynuyorsam, PvP oynuyorsam abicim hadi la <laughs> bir şeyler gelişsin artık ya. Yıllar geçti hani. Koskoca sunucu CraftRise. Bu videoyu izleyen bir admin varsa Discord'dan bana ulaşsın moderatör. Oturalım. Şey diyorsa izleyicilerini, hatta izleyicileri boş versin hadi, izleyicim yok şu an adam akıllı. Bütün CraftRise oyuncuları adına konuşurum ben şu anda bu arada. Bunu kabul ediyorum. Da YouTuber arkadaşlarımı alırım yanıma. Button vesaire. Hani izinlerini istemiyorum şu an ama giderim böyle böyle geliştirmek için konuşarız. Konuşalım. Ben konuşamıyorum. Gidelim böyle böyle sunucuyu geliştirmek için konuşalım moderatörle. Fikir almak isteriz. Abicim gelsinler sunucunun eksiklerini, artı yönlerini anlatalım yani. Ama şu an cidden sunucunun şu anda Bed Wars oynayışına odaklanmış durumdalar. Belli ki. İçimi döktüğüm bir video. Hani neden video gelmediği hakkında biraz sert olmuş olabilir. Ama bu CraftRise'ı sevmediğim anlamına gelmiyor. Severek oynuyorum ama açıkçası şu anda alternatif bir Survival Game sunucusu olsa oraya gider oynarım. Ki oynadım da. Bir MCSG sunucusu açılmıştı. Gittim oynadım mesela. Maksat benim oynayışım güzel olsun. Maksat eğleneyim yani. Tek istediğim bu şu anda. CraftRise'dan da bunu istiyorum. Ben oyun oynamak için giriyorsam bana iyi bir ortam sunun. Sadece benim için değil işte bu. Hani şey, sen bencil, sen ne alaka? Senin için niye iyi bir ortam sunsun değil muhabbet. Aslında muhabbet tüm oyunculara iyi bir refah bir ortam sunmaları gerekiyor şu anda. Böyle bir şey borçlular. Çünkü bakın SG 150 falan çekti bu yıl. Hani normalde çok düşük olan bir SG. Kışın bile şu anda 50 çekiyor saat 12'de. Anladın mı? Bir şeyler yapmaları gerekiyor. Güncelleme yani. Haftada bir tane küçücük bir güncelleme olsa bile o güncelleme insanları daha rahat oynamaları için motivasyon veriyor. Ve aa bak işte CraftRise bizle ilgileniyor düşüncesi veriyor ama ilgilenmiyorsunuz arkadaşlar. Alaskan Village kapalıydı.
Haritalarda double'da oynayamıyordunuz. Onu açtılar mesela konuşulduktan sonra. Yani konuşulup çözülemeyecek hiçbir şey yok. Ama çözülmesi için bir adminin bu videoyu görmesi lazım. Ve bir adminin iletişime geçilmesi lazım adminle. Ama hani ben bir adminle şu an rastgele bir yere denk gelsem mesela hallederiz deyip geçecek. Muhabbet hallederiz değil. Ben bir mod gelsin bana, onunla konuşayım. Abi halletmek için çalışmalara başlıyoruz desin. Bunu halletsin. Ama yani ben de hani bir yandan CraftRise'ın dışında da içerik atmamak istememesi ve hem CraftRise'ın durumu olsun, sonuncunun durumu olsun. Sonuncu da aynı bu arada. Çok değişen bir şey yok sonuncuda. O yüzden hani şey yapmıyorum. Tabii ki dışarıdan öylesine oynayan bir insansanız CraftRise oynamak oldukça basit geliyordur size. Hani hitler çok fazla gözünüze batmaz. Ama sürekli oynayan bir insansanız bir şeyleri fark ediyorsunuz. SG lobisine gireyim mesela. Şu an güzel. Yeni bir oyun başlıyor. Çok güzel denk geldi. YT costrain yazacağım. YT costrain. Biraz reklam yapalım. Yani sonuncuya baktığım zaman dediğim gibi vahim orası da. Çok değişen bir şey yok ama iyi bir ortam umarım sunulur yani. Umarım şey yapılır. Çünkü eğer bu şekilde giderse, ilgisiz bırakılırsa bizim SG community'si vardı biliyorsunuz. SG Rise Community, işte oradaki insan, yani tamamen aslında şeyden bahsediyorum. SG çeken arkadaşlarımız vardı düzenli olarak. Onların aktifliği bir süre sonra azalacak. Çünkü kimi ilgisiz bırakırsanız o gider arkadaşlar, yani bu doğanın kanunu yani. Görüşü değişecek ve gidecek yani. Öyle bir olay var. Elin gavur sunucusuna bakıyorum. İsim vermeyeceğim. O sunucuda bile hani 50 kişi oynanıyor mesela. Direkt sunucunun toplamında 50 kişi oynanıyor. O sunucu <laughs> her gün güncelleme getiriyor anasını satayım, anladın mı? Yani her gün o güncelleme getiriyorsa CraftRise niye getirmiyor? Hani neden? Hiçbir bahanesi yok. CraftRise zamanında çok büyük paralar kazanmış. Ayrıca hala da kazanmaya devam eden bir şirket yani. Hani bu Hypixel'den farkı yok bu sunucunun şu an. TR'nin Hypixel'isin sen. Yani bu yüzden yapman gereken şeyler var abi. Hadi bakalım. Umarım bu video bir şeyleri değiştirir. Siz de destek olmak istiyorsanız bu videoya, videonun yayılmasını istiyorsanız, izlenmesini istiyorsanız, hani bir şeyler dikkat çekilmesini istiyorsanız Discord sunucularınızla, arkadaşlarınızla vesaire paylaşabilirsiniz bu arada. Paylaşırsınız ne kadar çok o kadar çok yayılır video. Elimden geldiğince bu videoyu <clears throat> akıcı bir şekilde montajlayacağım. Umarım bir şeylere dikkat çekebiliriz beraber. Çekemezsek de canımız sağ olsun. En azından kişisel bir video demiş oldum yani. Kendi düşüncelerimi belirttim. Ve sizin de düşüncelerinizi belirttim. Birçok kişinin düşünceleri böyle. Dediğim gibi hani hitlerde, bug'larda, işte kitlede bir sorun yok abi, mükemmel her şey diyen varsa o insandan kaçın arkadaşlar. Çünkü sunucunun durumunu benim gibi olduğunu düşünen birçok insan var. Ve ki öyle de yani. Ben nasıl yandım anasını satayım. Benim yanmam mucize ya. Neyse, Golden Apple'ımız oldu en azından. Şunu yiyelim. Tak tak tak. Adam da benim yaktı ki. I don't know, I don't know. Ya ben de çok isterim MCSG seri yapmayı, şey yapmayı. Bunun için yeni kanal da açmayı düşündüm. Farklı bir kanal açıp orada yapmayı ama bu şekilde düzensiz bir yerde olmaz. Birazcık daha ortamın güzel olması lazım arkadaşlar. Eğer bir şeyler iyileştirilirse ben de SG'yi düzenli bir şekilde çekeceğim. Yeni bir kanal bile açabilirim yani, niye olmasın? Anladın mı? Ay bu sefer kendimi yaktım işte bak. Bu sefer kendimi yaktım ve ölecek gibiyim.
Ananı satayım, öldüm ya. Onu da öldürdüm. Ve öldüm ya. Bak bu hitlerde de <laughs> problem var bak, bir şey söyleyeceğim. Hitlerde problem var bak gerçekten ya. Hitlerde problem olmasa ölmezdim kanka. Bir tane daha Çernobil atayım mı? Video kaç dakika oldu bilmiyorum bu arada. Videonun bu arada başlığını ilgi çekici bir şey yapmış olabilirim dikkat çeksin diye. Bunlar çok normal, onu da söyleyeyim.
Abi başlığı böyle koymuşsun, thumbnail böyle falan.
Hepsi dikkat çeksin, YouTube'a uyusun, insanlar izlesin diyeydi. Belki de yapmamışımdır. Sadece yaparsam diye söylüyorum, uyarı olsun yani. Her şeyi düşünüyoruz video çekerken. Evet, Çernobil 2017 haritasında SG'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu an yeni bir SG videosu çekiyormuş gibi <laughs> başladım videoya. Bu arada Minecraft Survival Games'e like atarsınız, yorum atarsınız arkadaşlar. Tak tak tak. Hop güm. Tamam, bunu öldürdük. Tak tak tak, şöyle gidelim. Şurada bir adam var ama onu kesebilir miyim? Kesebilirsem çok güzel olur. Gerçekten çok iyi olur. Hiç gerek yok. Aa, fazlasını tak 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 tak. Süper. Süper düper. Süper düper. Okey. Demir pantolonu taktık. Zinciri attık. Young Chang var. 50 blok uzaklıkta. Young Chang. Young Chang. Bu arada disguise olabilirdim ama olmadım. Gerek yok şu anda. Skin üyeliğim, pelerin üyeliğim, her şeyim bitmiş. <laughs> Eğer tekrar dönersem <laughs> soy patatesinden abicim pelerin skin rica ediyorum kankacım, yapacağım böyle. İşe yararsa alırız. Ama dönmem lazım öncesinde bir. Olaylar çözülürse şu olaylar bir bitsin. Şu olaylar bir kendine gelsin abicim. Ondan sonra bakar düşünür taşınırız ya. Hadi bakalım. Aa, ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor lan? Ya kanka cidden mi ya? Bunu koydun mu gerçekten ya? Bir de böyleleri var. Bir de böyleleri var şu oyunla. Arkamda. Sen kimsin? Ulan az önce sen kovalanmıyor muydun o adamlar tarafından? Lavuk. Ana bunlar hepsi geri zekalı la bunların. Bu arada isimlere bakarak konuşmuyorum. Hani başka ya tanıdık çıkar, ne bileyim birileri çıkar. Alınmasınlar. Ben her zaman random olarak konuşuyorum. Yani oyunda rastgele bir insan olarak konuşuyorum. Bu yüzden seni bir öldüreyim artık. Seni de öldür. Geri zekalı bir de dilde alamadı ya. Hadi hadi yavrum. Hadi yavrum. <clears throat> Legit var. <clears throat> Hadi bakalım bunu da keselim. 2 I Egit. Na. Nereden gitsek oraya gideriz? Ha, hemen binanın arkasındaymış. O zaman şöyle gideceğiz. Demek binanın arkasındasın. Ve benden kaçmaya çalışıyorsun ha? Yok, kaçmaya çalışmıyormuş. Hiç farkın şey yapalım. Hemen şöyle bir. Ay çakmam vardı zaten ya. Allah kahretsin ya. Çok sinirlendim şu an. Demir kılıç yapabilirdim ama gittim çakmak yaptım bir tane daha salak gibi. Neyse bir şey olmaz. Not problem. Ya zorlama kanka, gözünü seveyim ya. Of ya, ne zorluyorsun? Ne zorluyorsun oğlum, ne zorluyorsun ya. Yemin ederim bezdirdiniz, bu oyundan bezdirdiniz ya. Allah Allah. Allah'ın işsizleri sizi. Zekalılar sizi. Sen beni kesebileceğini mi sanıyorsun ha? Buna salak. Bak bak ne yazacak. Bekle. Az zorladım. Sizin beyin işte böyle geri zekalılar var. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu zaten sinirlenmeden kapatmak bu videoyu en azından şey olurdu. Çok ilginç olurdu. Bu videoyu şimdi burada bitiriyorum. Umarım bir şeylere dikkat çekebilmişimdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı. Yeni video çekmeye devam abicim. Hoşçakalın. Bye bye. See you.